Evet arkadaşlar sınav yerim neresi, sınavda neler sorulacak, kimler kadroya alınacak bu bilgileri öğrenmeniz için tıkladınız. Şimdi ben Nusret Oktar ve kameramanım görüyorsunuz sağ kolum sizlere yardımcı olacağız. İlk önce sınav ne zaman onun hakkında bilgi verelim. Arkadaşlar sınavınızın ne zaman olduğunu sizlere caminizden Caminizin hoparlörlerinden ilan edilecek sınavın saati ve günüz oradan söylenecek ve sınava gelmeniz için de gene caminin önünden belediye tarafından özel olarak tahsis edilmiş ücretsiz araçlar ile sınav yerine geleceksiniz. Şimdi diyeceksiniz araç ücretsizse çok kalabalık olur. Kesinlikle araçta hiçbir kalabalıklık yok. Serle serpile yalan olmasın yata yata sınav yerine getirileceksiniz. Yani bizim olduğumuz yere geleceksiniz. Şimdi yerimizi gösterelim. Belki sınav yerini bilenler vardır. O tarif gerekmez. Şu an sınav yerimizi gösteriyoruz size. Dınınınının. Evet. Sınav yeri burası arkadaşlar. Tanıdınız değil mi? Tanıdınız. Orijinal sınav yeri. Bütün insanlığın sınav yeri. Arkadaşlar herkes buraya gelecek. Yatacağız kalkacağız. Yatacağız kalkacağız. Yatacağız. Bir gün kalkamayacağız. Ya da kalkacağız. Bir gün akşam evimizde yatamayacağız. Hop. Buradayız. Tamam mı? Herkes buraya gelecek. Zorunlu. Olmaz zorunluluk yok. Özgürlük var. Hürriyet var diyeceksiniz. Yok. Burada arkadaşlar özgürlük, hürriyet yok. Burada sadece Allah'ın dediği var. Herkes buraya e, gelecek. Peki arkadaşlar bu sınavda neler sorulacak? Sınava gelirken nelere dikkat etmemiz lazım? Onlar anlatalım. Arkadaşlar sınava gelirken kesinlikle kalem, silgi alınmayacak. Aa diyeceksiniz. Kalem niçin alınmıyor? Silgin niçin Hemen anlatalım. Arkadaşlar kalem biliyorsunuz bir şeyler yazmaya, ifade etmeye, anlatmaya yazayan, yarayan bir şey. Burada bir şeyler yazmaya, bir şeyler anlatmaya ifade edilmiyor. Onun için müsaade edilmiyor, kaleme izin verilmiyor. Peki silgi diyeceksiniz. Arkadaşlar silgi de biliyorsunuz hataları, eksikleri, kusurları silmeye yarıyor. Burada hataya da, eksiği de, kusuru da silmeye izin vermiyorlar arkadaşlar. Onun için kalem silgi yok. Sınav mülakat tarzı olacak. Yetkili merci tarafından görevlendirilmiş İki kişi tarafından sorgu sual tarzında, mülakat tarzında olacak bir sınava geleceksiniz arkadaşlar. Peki başka sınavdan nelere dikkat etmemiz lazım? Sınava gelirken arkadaşlar kesinlikle kalem, silgi dedik yanımızda cep telefonu, cüzdan, tapu, senet, art, avrat, silah hiçbir şey getirilmeyecek arkadaşlar. Görüyorsunuz zaten sınav odaları gayet dar olduğu için aranızdan dolduğunuz gibi aynen buraya geleceksiniz. Elbise, kılık, kıyafete neye dikkat edeceksin? Arkadaşlar Gereken e, dediğimiz gibi hiç iç çamaşır bile sınavda alınmayacak. Tek tip kıyafet giyecek. İç çamaşır niye alınmıyor? Biliyorsun sınavda böyle olur da huşumuz bozulmasın. Arkama bir şey girdi, önüme sıkıştı böyle hareketlere mal vermemek için, huşu için de soruları cevaplamanız için iç çamaşırı da alınmayacaksınız. Bu ne kadar önemli sınav olduğunu görüyorsunuz değil mi? Bu sınav çok önemli. Kazandın, kazanamadın. Kazanamadın, vallahi yandın, yandın kazanamazsan yandın çok önemli dünyadaki sınav ne ki kazanamazsın seneye bir daha girersin olmadı gider işe girer çalışırsın ama burada öyle bir şey yok çal sınavı kazanamadın yandın bil ki yandın ona göre. Kıyafet dediğimiz gibi kadın, erkek herkes tek tip kıyafet giyecek. Hani bazı örtünmeyen bacılarımız ileride kapanacağım diyorlar diye. İşte o bacılarımız burada 5 kat kıyafetle, örtüyle, çarşafla örtülmüş oldu halde gelecekler. Erkekler 3 kat çarşaf giyerek sınava böyle gelecekler hatta kopya çekilmesin diye. Böyle baştan da gözleri bağlı olarak kimse kimseden kopya çekmesin diye Buna da izin verilmeyecek bu şekilde e, getirilecek. Peki sınavda neler sorulacak? Arkadaşlar sınavda tek kitapçık üzerinden soru sorulacak. Zaten bu sorular önceden söylenmişti. E, cevapları da biliniyor. 5 yaşındaki çocuk girse bu sınavı kazanır yani. O kadar kolay. İçeri girdikten sonra sınava girdikten sonra görüyorsunuz sınavların başında odaların başında salon no sıra no yazıyor burada. Onlar da görüyorsunuz. Herkes ona göre sınava girecekler. Sınav tek, tek kitapçıktan sorulacak dedik. Ne tür sorular olacak? İlk etapta itikadi sorular olacak arkadaşlar. İtikadi soruları geçemeyen arkadaşlar maalesef onlar e, zil sesi çalana kadar bekleme salonlarında, salonlarında, ızgara kebap salonlarında bekleyecekler itikadi soruları geçip de ameli sorulara geçilecek. Bu sorularda güzel cevap veren ilk etapta namaz konusu sorulacak. Bu sorularda güzel cevap veren arkadaşlarımız onlar çay bahçelerinde, meyve bahçelerinde ağırlanacaklar. Oralarda bekleyecekler. Ama itikadı geçip amelide de takılan arkadaşlarımız maalesef onlar da dünyanın en büyük hayvanat bahçelerini gezecekler. Oralara biraz takılacaklar. Ne zamana kadar? Zil sesi çalana kadar arkadaşlar. İsrafil'in zil sesini çalınca herkes yetkili merci tarafından ee, toplanacaklar, bahçede toplanacaklar. Burada yetkili merci tarafından arkadaşlar kadro işi verilecek. Herkesin puanları seviye tespiti yapıldıktan sonra burada seviye tespit yaptırılıyor Burada seviye tespitini yaptırdıktan sonra yetkili mercinin karşısında diplomalarımızı alacağız. Orada diplomalar, karneler verilecek arkadaşlar. Ama herkese kadro verilecek. Kimse açıkta kalmayacak arkadaşlar. Sakın üzülmeyin üzülmeyin açıkta kalırım diye. Herkese kadro verilecek. Arkadaşlar itikadi konuda soruları cevaplayamayanlara kadro işini e, Bakan Malik verecek. Malik onları cehenneme yerleştirecek, kadrolarını verecek. Onlar orada ebedi olarak e, kadroda kalacaklar. İtikadi konu geçip namaz diğer şeyleri de, amelleri de güzel cevaplayan arkadaşlarımız onlar da Bakan Rıdvan tarafından Cennet'te lojmanlarına yerleştirecek, kadroları verilecek, onlar orada kalacak. Peki namazı örtüsü eksik olan arkadaşlar bunlar ne yapacaklar? Bunlar şart görevini yapmak üzere Genel Bakan Malik'e havale edilerek e, orada sözleşmeli olarak artık 1000-2000 bin, bin ne kadar halt yemişse o kadar orada arkadaşlar kalacaklar ileriye doğru artık 2000 bin, bin ne zamansa yeniden Rızvan Bakan'a gelerek onlar da lojmanlarına, cennette kadrolarına yerleştirecek arkadaşlar. Sınav bu kadar kolay. Allah herkese zihin açıklığı versin. Allah sınav kazanmayı nasip etsin diyorum. اَلَّذ۪ي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاتَ لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ اَحْسَنُ amela. Demedi mi Allah ben sizi imtihan için yarattım diye arkadaşlar. Bakın işte imtihan alemindeyiz. Bakın dünyada yaşıyoruz. İmtihana çalışıyoruz. Buraya geliyoruz arkadaşlar imtihanın sonucunu almaya geliyoruz. Sen 60 senelik ortalama dünya hayatının da 25 senesini okula giderek gelerek köle gibi yaz kış demeden hastayım yastayım demeden gidiyorsun. Niçin? Ortalama 30-35 sene bir devlet kadrosunda memur olayım ya da iyi bir işte çalışayım diye ömrünün 25 senesini 30 senesini kurtarmak için çalışıyorsun. Peki sen Allah sana bir trilyon 2 katrilyon demiyor sonsuz cennet kadrosu veriyor. O kadroya çalışıyor musun sen? Banko yüzde yüz çıkacak soru. Namazını kıldın mı? Örtünü örttün mü? İçki içtin mi? Bu sorulara cevap vermek için çalışıyor musun sen? Çalışıyor musun Müslüman? Allah'ım var, kitabım var deyip de Allahsızlar, kitapsızlar gibi namazsız, örtüsüz, içki, kerane, bilmem ne hanede yaşayan Müslüman kardeşim. Sana diyorum, yaşıyor musun böyle? geleceksin buraya ne olursan ol yine geleceksin buraya buraya gelmeden kendine gel buraya gelmeden kendine gel ey gafil insanoğlu kendine gel bunlar geldi sen de geleceksin